Valla dostlar, size açık olacağım. Dolar artınca malum bütün piyasadaki sistemlerin fiyatı az çok etkilendi. Şu arkamda görmüş olduğunuz sistem artık sınırları o kadar çok zorladık ki yaza çok fazla bütçenizi zorlamadan hazırlanabilin diye elimden geleni yaptım. Artık belki de bu son sistem videosu olacak bu ay için. Selam Yüksek Frekanslar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vatan Bilgisayar'ın hazırlamış olduğu 13100F'li güncel bir bilgisayarı değerlendireceğiz. Geçtiğimiz günlerde benzer bir sistem incelemiştim ve gerçekten insanlar beğenmişti. Tabii ki burada da işlemcimiz çok daha güçlü bir işlemci. İnternette fırsatçılar satın alıp sonradan başka yerlerde yayınlayıp satmasın diye şöyle bir yöntemle ilerlenecek. Hangi şehirde olursanız olun Vatan'ın mağazasına gittiğinizde parasını ödüyorsunuz, ayırtıyorsunuz. Sınırlı stok olan bu bilgisayara sahip olabiliyorsunuz. Mevzu bu kadar basit dostlar. Hani internetten sipariş verdim gelir mi, acaba kaç güne gelir, hazırlanıyor mu gibi probleme de gerek yok. Gidiyorsunuz dediğim gibi mağazada sizin adınıza kayıt oluşturuyorlar. Neyse, işin prosedür kısmı bir kenara, acaba günümüz beklentilerini karşılayabilecek mi? Gelin hep birlikte frekans verelim. Dostlar, ürünleri mağazadan alacağınız için bu şekilde ekran kartı takılı, testleri yapılmış bir halde size sunacaklar. Bu sefer kutu çekimiyle değil, direkt sistemin kendisiyle başlayacağım. Makinenin beyni i3 13100F. 13. nesil bu işlemci 4 çekirdek 8 izlek sunuyor. Anakarta geçtiğimizde MSI H610M modeliyle karşılaşıyorum. Giriş seviyesi kart 8 VRM güç tasarımıyla gelmiş. Kaliteli PCI Express destekli bir PCB yapısı var. Güçlendirilmiş ekran kartı yuvası gözümden kaçmadı. Tek handikapı heatsink'le gelmemesi. Ayrıca USB 3.2 Gen 2 de sunmuyor. Fakat SDBug LED ile gelmesi ve ekstra fan çıkışı sunması giriş seviyesi bir kart için yeterli. Gelelim ekran kartına. Intel Arc A750. İstisnasız son dönemlerde öne çıkan en FP kartlardan biri. Zaten kanalda incelemiştim. Aynı sözleri söyleyeceğim. Kutu kalitesi bile AMD ve Nvidia karşısında farkını koyuyor. Ben ekran kartı tekelini sevmediğim için Intel'i destekliyorum. Kart çok hafif diyemem. Çift fanlı bu stok tasarımda ağır bloklu bir soğutma anlayışı var. En büyük handikapı TDP değeri ve stok fanla gelmesi. Büyük ısı boruları ve bakır hat zaten alışkın olduğumuz izler. Kalın termal petler kullanılmış, arka kanatta metal plaka iyi düşünülmüş. Kartı tamamıyla sarmışlar. Elbette bir custom kadar etkili bir hava soğutma yapısı yok. SSD'miz 3500 MB okuma değerlere kadar çıkabilen 500 GB'lık Trident teknolojisiyle gelen güven veren bir model. Bellek kısmına geçtiğimizde ise G-Skill'in standart kitiyle karşılaşıyorum. 3200 ve CL16. İş görecektir. Geldik kasaya. Rampage Shiva kasa hakkında şunu söyleyebilirim.
Sistem fiyatında avantaj sağlamak adına giriş seviyesi bu modeli tercih etmişler. Tabi bunu yaparken de tırt bir güç kaynağı kullanmamışlar. Saç kalınlığı ne çok ince ne de kalın. Üst ve altta tozluklar var. Ön kısım metal mesh panelle gelmiş. İçine ekstra tozluk koymamışlar. Önde USB yuvalar var dostlar. Çok kalın olmayan şeffaf temperli bir cam da koymuşlar. Kablolama gayet yerinde. Elle vidaları sökebiliyorum. Kauçuk hatla desteklemişler. Kablo gizleme yolları yok. Rainbow efekti epey canlı 4 fanla geliyor. Hepsi sürekli full hızda çalışıyor ve Molex ile bağlanmış. Keşke ışık kontrolü olabilseydi. Ama bu fiyat segmentinde genelde bu durumu es geçiyorlar. Bence sistemin en iddialı parçası 600 Watt 80 Plus X-Power güç kaynağı olsa gerek. Sadece bu PSU bile 1450 TL dostlar. Gerisini siz hesap edin. O yüzden 2 gün sonra elinizde kalabilecek bir güç kaynağı koymamalarına sevindim. Kaldı ki ileride daha güçlü işlemci ve ekran kartı da bağlayacaksınız ve size masraf çıkartmayacaktır. Ya açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki tamam, Rampage bir kasayla gelmiş, ışık şiddeti ve kalitesini beğendim. RGB'yi kontrol edebilmeyi ben de isterdim. Ya fiyatına göre iş görür mü görmez mi yorum olarak bırakın. Sevgili dostlar, ilk oyunumuz Cyberpunk 1080p ultra detaylardayız. Görebileceğiniz üzere 60 kare rahatlıkla alıyoruz. Ne yapıyorsun Baboli? Niye çarpıyorsun? Şimdi baktığımızda ortalama 70 kare diyor. Sıfırlayalım abi değerleri. Şu an evet 70 karedeyiz. Oğlum bugün herkes bana çarpıyor. Galiba bende sıkıntı var. Gitmem gereken bir yer var. Olay yaratmak istiyorum. İleride farklı olaylar vardı hatırladığım kadarıyla. Burada herkesin cenazesini kaldırmışlar. Ama bu adamlar çok güçlüydü ya, hatırlıyorum. Baksana, kafadan vurdum ölmüyor. Oha ya. Abi. Hadi, hadi bir şans daha verin. Kaçayım bari. Ben kaçar beyler. Kapıya takıldım, dur. Yok abi, baksana ya. Dostlar, işlemci 80-82 derecelere kadar çıkıyor. Yani malum yaz aylarındayız. Onun da etkisi var ama stok soğutucu abi, ne bekliyorsun yani? Maksimum bu kadar işte. Evet, isterseniz başka oyuna geçelim. Cyberpunk'tan ayrılalım. Çıkış yapalım. Alt F4. Evet dostlar, bayağıdır Diablo'ya girmiyorum. 1080p ultra detaylardayız. Barbarımla biraz adam keselim. Nerede waypoint? Nereye gidelim abi? Burada bir şeyler oluyor. Belki bana saldırırlar. Yani karakterimin şu an için çok güçlü olduğunu söyleyemem. Bayağı yeni itemlar düşürmem gerekiyor. Ya o da vakit istiyor açıkçası. Ama 61'e kadar geldik abi. Koşu hızın kadar ekstra damage veren bir özellik olsa güzel olurdu. Yani bayağı hızlı koşuyorum şu anda.
Şimdi arkadaşlar şu performans değerlerini sıfırlayalım. Ortalama 120 kare alıyoruz. Güzel, yeterli. Yani yeni çıkmış bir oyunda böyle bir performans almak iyi. Aha, bir an için oyuncu sandım da değilmiş. Hani, aa, geldi, biri geldi. Hadi sen de öl. Oğlum tamam, patlayın artık. Neyse ben bunu almadan pes etmeyeceğim. Yalnız simit düşürmesine ne diyorsunuz? Yani sadece simit düşürdü. <laughs> Aa, çok kötü ya. Simit düşürmek istemezdim. Olmadı bu böyle. Neyse bitin de gidelim artık, yeter. Evet dostlar, şu anda Last of Us'tayız. 1080p orta detaylardayım. Oğlum. Aa, mermim yokmuş, bir dakika. Yumruk devam. Oğlum bekleme ya, dur. Valla bunun sopasını alacağım. Şimdi Last of Us'ı neden test ediyorum? Ekran kartı belleğine en çok yüklenen oyunlardan bir tanesi. Onu açıkça söyleyebilirim. Ve görebileceğiniz üzere baksana abi detaylara. O yüzden özelleştirme yapmanızda fayda var. Atıyorum gölgeleri kısarsınız, başka bir şey yaparsınız. Dışarıya çıktım. Abi ya, keşke çıkmasaydım. Şimdi dostlar, Windows 11 sisteminde bütün sürücüler güncel bir şekilde testlere başladım. Bu noktada en ufak sorun yaşamadım. İşlemcimiz elbette Ryzen 5 5500'den tek çekirdekte çok daha iyi bir işlemci. Çoklu işlemde gerisinde kalsa da oyun canavarı giriş segmenti tek çekirdek performansta en iddialı işlemcilerden bir tanesi Intel olsa gerek. Keşke 6 çekirdek olsaydı dediğim bu işlemciyle hem oyun oynar hem de ufak çaplı yayın ve video işlerini halledebilirim. 4K yüksek bitrate'li bir video oynatırken 12100F'ten çok daha verimli bir performans sergiledi. Fakat genel olarak statik testlerde 12. nesille arasında pek bir fark olduğunu da söyleyemem. Koy şöyle %10 fark, hepimiz mutlu olalım. Bir kere fiyat performans olarak bence RTX 3060 ve RX 6600'lü sistemler karşısında kafadan 3-4K arası fiyat farkı var. Şöyle kısa bir piyasaya baktım, elbette daha düşük ya da daha yüksek sistemler de vardır. Ama bu kadar fiyat farkına karşın performans farkı var mı diye soracak olursanız elbette yok. Hatta öyle ki bazı oyunlarda A750 RX 6600'ü, bazılarında da 3060'ı terletiyor. Genel olarak da %10 geride kalabilse de bazen bu fark kapanıyor. Ayrıca 3060 Ti'den Media Player'da daha az yük binmesine şaşırdım diyebilirim. Bu da bana medya işlerinde Intel'in elinin güçlü olduğunu gösteriyor. 11 küsür 3D Mark puanımız var. 12100F'ten daha yüksek puan aldık. Peki bu bize ne anlatmak istiyor? Ben her oyunda 1080p yüksek detayda akar giderim. Yeni çıkanları da rahatlıkla oynarım. DirectX 12 performansının bu kadar güzel çıkmasını beğendim bu arada. Elbette DLSS karşısında zayıf kaldığımızı da hatırlatmadan geçemeyeceğim. XeSS'nin performansını önceki videolarda göstermiştim.
Fiyatına göre 8 GB VRAM'le gelmesi gayet iyi. Sonuçta 16 GB'ların fiyatı belli, 12'nin de belli. 3060 Ti bile sadece tek başına 12.000 TL, gerisini siz hesap edin. Ek olarak ekrana Geekbench ve Vulkan test skorlarını da yansıtmak istiyorum dostlar. Böylelikle ekran kartları arasındaki farkı da daha net anlayabilin istedim. Şimdi Intel'in fiyat performans olarak ortaya iş, doğru konuşmak gerekirse ortaya fiyat performans olarak iyi iş çıkarttı. Fakat soğutma noktasında rakipleri karşısında geride kalıyor. Çünkü adamlar custom soğutmayla geliyorlar. Bir de A750 77 derecelere kadar çıkabiliyor. İşlemciye gelecek olursam da yükte 79'a kadar çıktı. Bu da ister istemez sistemin iç sıcaklığını etkiliyor. Tabii ki stres koşullarıyla oyun içi sıcaklıkları karıştırmanızı istemem. Orada birazcık daha düşecektir. Peki çok korkulacak sıcaklıklar mı? Elbette değil. Sistemin dünya geneli skoru 12100F'ten %1 daha iyi. i5'e çıkacak paranız yoksa bence iş görür. Bellek performansımız da iyi çıktı. 36 GB saniye. Çoğu 33'te gezen sistemden daha iyi. SSD performansımız 3200'e 1800 civarında dolaştı. USB transfer hızı ise 400 bekliyordum ama 440'a kadar çıktı. Stabilite çok iyiydi bu arada portlarda. Kasa içi hava sirkülasyonunu çok beğendiğimi söyleyemem. Ayrıca fanlar sürekli çalıştığı için ses şiddeti de haliyle etkileniyor. Boşta çok hissettirmese de yükte 60 desibele kadar çıktık. Yüzey sıcaklıklarımızı da ekrana yansıtıyorum. Değerler gayet yerinde. Genel itibariyle keyif alabileceğiniz giriş seviyesi etkili bir sistem olmuş. 1080p oyunlarda rahatlıkla işimi gördü. Sonuçta iddiamız 1440p değil. LoL, Dota, CSGO gibi oyunlarda elbette 144 Hz monitörünüz varsa en az 2 sene kaymak gibi akarsınız.
Dostlar, sonuç olarak 3060'lı sistemlerin fiyatına bakın. RX 6600'lü sistemlerin fiyatına bakın. Yani ekstradan bazı sistemlere 3000-4000 TL ödemek yerine zaten 1080p'de yüksek detaylarda çoğu oyunu rahatlıkla oynuyorsun. En azından o parayla ne yapabilirsin? Daha iyi bir soğutucu alabilirsin. SSD'yi iki katına çıkartabilirsin. Ya da monitör alırsın. Bu tercih tamamıyla size kalmış. Bence piyasa koşullarında şu anda fiyat performans olarak gözünüz kapalı tercih edebileceğiniz bir sistem. Elbette burada karar size kalıyor. Buna daha fazla saygı duyarım. Ben elimden geldiğince değerlendirdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.